Hanımlar beyler, mutlu olduğum bir gece çünkü sinemanın ve tiyatronun en iyileriyle karşınızdayız. Çok sevgili dostum Demet Evgar, Yeşim Koçak, Osman Karakoç, Hedda Gabler projesiyle karşımızdalar. Tekrar alkışlıyoruz. İyi ki geldiniz. Şimdi bir tabii ki e, tiyatro ile ilgili konservatuvar mezunu filan bir adamın bir şeyi itiraf etmesi çok zordur. Benim Ibsen'le, Ibsen, Henrik Ibsen'le bir alakam olmadı. Belki şartlar öyle gelişti. Dolayısıyla Hedda Gabler'i bilmiyorum.
Genelde kadın oyunları yazdığı için erkek oyuncular pek ilgilenmez.
Allah razı olsun. <laughs> Evet, ama yani niye niye böyle oldu bilmiyorum.
Ama
Çünkü Hedda Gabler hakikaten bir klasik ve bir özel tiyatronun, yani senin tiyatronun, senin tiyatronun, tiyatron, evet, Tiyatro Pangar, bu sana mı ait sadece?
evet. Tiyatro Pangar. Evet, evet.
Bizzat sana mı? Yani bizzat bunun işte muhasebesi, efendim ondan sonra eğlence vergisi falan filan.
Evet. Evet, evet, evet.
Maşallah sana, maşallah ne kadar güzel. Peki burada, tabii bu da bu da cesurca bir olay, öyle değil mi? Yani e, ben işte bir e, tiyatro açtım. Şimdi bir, bir kere bir e, bir şirket, bir bir müessese ve kanunlara tabi, vergilere tabi.
Evet.
E, şimdi ben de bununla bir klasiği sahneye koyayım dediğin zaman e, bu bayağı bir ağır. Biraz önce Cem Yılmaz'ın söylediği gibi kalın. Yani o ne anlamda söyledi bilmiyorum tam olarak.
<laughs> Biraz öyle. Yani riskli.
Yani riskli, kalın.
Riskli.
Yani dolayısıyla e, yani şimdi fakat bu kızda, şimdi bunu sana sormak istiyorum. Yani bu kızda e, bir şey var. Genelde işte sinema filmleri, oynadığı reklamlar, ondan sonra her şeyi her şeyi güzel, her şeyde çok başarılı. Fakat bu kız yüzünü ne zaman tiyatroya çevirse mutlaka riskli ve iyi bir şey ve mühim bir şeyi ele alıyor. Bu senin yüzünden mi oldu?
<laughs> Yok, deli yani.
Ya.
Evet, çok yapılacak bir şey değil tabii yani. Hedda Gabler bir de hani özel tiyatronun bir klasik oynaması bir risk zaten.
Evet.
Hedda Gabler de dünya edebiyatının en anlaşılmaz kadınlarından biri. Bu da ikinci risk yani. <laughs> Siz teksti çok iyi bilmiyorum dediniz ama <laughs> gerçekten çok anlaşılmaz bir kadın.
<laughs> Bir anti kahraman çünkü.
Evet.
Hmm, hmm. Biraz biraz anlatır mısın?
O yani aslında beni bu Hedda Gabler'e sürükleyen biraz da Işıl abi oldu, Işıl Kasapoğlu.
Hmm. Aa, çalıştım.
<laughs> Vallahi çok çok şahaneymişsin, öyle şeyler duyuyorum.
Ee,
Ben eminim de gerçekten hani bunu şey olsun diye söylemiyorum.
ooo, bebeğim. Hmm.
E, provalarınız esnasında da Işıl abiyle konuşuyorduk, nasıl gidiyor?
Hmm, hmm, hmm.
Vallahi prova yapmaya çalışıyoruz <laughs> diyordu.
Hmm.
Güzel gidiyormuş o.
Ee, zordu ama e, Işıl Kasapoğlu Hakikaten çok önemli bir adam, çok değerli bir adam.
Evet.
Ne yaptı ki sana bu Hedda Gabler oldu?
Yani şöyle oldu. Biz o zaman e, yine riskli bir şey yapmıştık aslında. E, o dönem, o dönem sana anlatmıştım. Komşuyduk.
Evet.
E, Kozalar oyunuyla, Adalet Ağaoğlu'nun Kozalar oyunuyla e, Avignon'a gittik bir ay boyunca.
Hmm.
Dünyanın en büyük tiyatro festivallerinden, en eski tiyatro festivallerinden biridir.
Hmm. O zaman karşılaşmıştık bizim binada.
Ve o zamana kadar da... Evet, aynen.
Beni küçümsemiştin birkaç saniyede.
Aa, güzel. <laughs> Tiyatro yap demiştim, <laughs> demişimdir.
Evet, hayır hayır öyle demedim.
Ne demiştin?
Ne yapıyorsun? Avignon'dan geliyorum. Sen nereden geliyorsun? <laughs> Bakkala gitmiştim. <laughs>
Ya.
Ama nasıl beni orada ezdi bitirdi.
Aşk olsun. Estağfurullah.
Avignon'dan geliyorum, sen nereden geliyorsun? Ama ne güzel bir şey lan ya, deli misin?
Ya, ya, ya muhteşem bir şeydi. Ya bu zamana kadar da yüzde yüz bir Türk oyunu aslında e, Avignon'da bulunamamış.
Müthiş.
Ya o, acayip bir karnaval oluyor orası.
Hmm. Hmm.
beş bin tane oyun var Avignon Off'ta ve e, iki saat içinde giriyorsun, kuruluyorsun, çıkıyorsun e, ve haftanın yedi günü oynuyorsun bir ay boyunca.
Hmm. Hmm.
Ee, bir e, Semaver Kumpanya'nın bir galasındayız. İşte Işıl abi neler yapıyorsun dedi falan filan. Ben de dedim ki işte Avignon'daydı falan filan. Dedi ki Demetciğim sen dedi Türk tiyatrosu için bir şey mi yapmak istiyorsun dedi.
Hmm. Ah, ah, hmm.
E, evet abi tabii ki dedim.
Ah, ah.
<laughs> O zaman Hedda Gabler gibi bir oyun yapamadığın, yapmadığın sürece çok da bir şey yapmış olmayacaksın galiba dedi.
Vay, zehri atmış. Aa.
Zehri attı. Ve sonrasında işaretler gelmeye başladı. Biz otuz dokuz basamak oynuyoruz orada.
Hmm.
otuz dokuz basamak kulisine gittim. Ee, Engin Londra'dan oyun izlemekten gelmiş. İşte Hedda Gabler, Patrick Marber onu tekrardan uyarlamış, sadeleştirmiş ama oyunu izlemedim. Zaten bir kadın oyunu. Herkes izleyeceği oyunları da görmek istiyor. Oynayacağı oyunları izlemek istiyor. Ama dedi teksti aldım. O tekst bana geldi dedim. Sonra o teksti aldım ve zaten hocamız, yönetmenimiz de Mehmet Birkiye çok uzun zamandan beri de Hedda Gabler üzerine E, çalışıyordu.
Evet.
Tabii ki Mehmet Hoca ile beraber de e, cesaret etme e, şeyinde bulundum.
Türk tiyatrosunun en değerli isimlerinden biri.
Aslına bakarsanız hakikaten öyle. Yani Yıldız Kenter'in aslında herhalde hayatı boyunca yetiştirdiği en önemli öğrencilerinden biridir.
Hmm. Hmm.
Yani inanılmaz bir hocadır ve çok dünyayı takip eden bir adam olduğu için aynı zamanda e, ve bu serüvenin içine daldık. Sonrasında işte e, bizim her yaz, e, bizim yazlıkta böyle gittiğimiz işte projeleri konuştuğumuz bir dönemimiz olur. Yeşim'le Hedda Gabler'i aldık, okuduk ve dedim ki çok affedersiniz burada şey diyebiliyor muyuz? <laughs> Biple.
De bakayım.
<laughs>
De söyleyeceğim.
Biz ne yedik dedim.
Hayır, bu böyle söylenir.
Evet.
Ee, bunun başka bir söylenme şekli yoktur.
Değil mi? Gerçek. Biz yoktur yani.
Ee, bu argo değildir. Bu e, bizzat Anadolu'muzun bir deyimidir.
<laughs> Yaşa.
Güzel midir, çirkin midir bu tartışılmaz.
Yaşa.
Bu bize aittir.
Aynen.
Evet, devam.
Aynen öyle. Ama e, dedik yine yedik yani. Ben bu kadının neresinden tutacağım, neresinden savunacağım?
Hı.
Sonra öyle bir e, Mehmet Hoca da bize çok güzel bir mesaj attı. Dedi ki sizden bir ricam var bütün ekipten. Teksti okumayın. Sesli okumayın.
Aa.
E, karşılıklı oraya gittiğinizde sizin bitiniz kanlanacak, beraber çalışmaya başlayacaksınız. Asla çalışmayın. Tekste olan yaklaşımınız çok sevdiğiniz bir müziği dinlemek gibi olsun, söylemek gibi değil.
Aa.
Yani çok hakim olun, defalarca dinleyin o şarkıyı ama asla söylemeye çalışmayın.
İlginçmiş. Aa, aa. Allah Allah.
Dolayısıyla biz e, provalarda ilk gerçekten sesimizi duyuyor olduk ve öyle bir yerden çok... <laughs> Neyini unuttun? Neyini unuttun? Senin mi?
Yok, telefonum, telefonum burada kalmış olabilir.
Bu... <laughs> Gel gel gel.
Aşkım.
Ha, buradayım.
Aa, ya.
Aa! Gel bir birkaç dakika en azından otur lütfen.
Gel.
Çok güzelmiş, evet, çok kıymetli hakikaten.
Ne kıymetli bir adam. Çok.
Peki.
İşte böyle girdik işte.
<laughs> Peki, şimdi e, çok fazla oynuyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Hemen bazı şeyleri bir sona saracağım, bir başa saracağım.
Evet, evet tabii tabii.
Çok fazla oynuyorsun. Biz de Harem Kabare ile gittiğimiz her yerde seni görüyoruz. <laughs> Ve e, hep şeyle Allah Allah ya diyorum her seferinde. Allah Allah. Nasıl ya? Çünkü bin kişilik, bin iki yüz kişilik salonlar.
Evet.
Ve hani biz bir komedi oynuyoruz.
Doluyor çok şükür.
Bir kabare oynuyoruz. Bizim işimiz belki daha kolay. Çünkü daha afişten itibaren işte şarkılı türkülü bir e, kabare vaat ediyoruz. Yani hani bir şey olmaz, bir yanlış anlama olmaz. İşte gelirsin, aa, eğlence, güldük, eğlendik, hadi güle güle.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm.
Sen de öyle değil, sizde öyle değil.
Hmm.
Ne oluyor?
Seyircinin, seyircinin sahipleneceğini hissettik zaten provalarda.
Hmm, hmm,
Önce sizin sahiplenmeniz önemli oluyor tabii ki.
hmm,
Bir de Ibsen'in aslında en büyük zorluğu şu, oyuncu herkesin de kaçma nedeni de o. Ee, şimdi Norveççe'den İngilizceye, İngilizce'den diğer dillere çevrildiği için e, orada e, Ibsen'in bir ironisi vardır aslında.
hmm,
Yani gittiğinde öyle bir şey, bir e, trajedi izlemezsin yani.
hmm,
E, o ironisi de e, seyirciyle arasındaki bağı güçlendiren bir şeydir. Biz bazı bölümleri de Norveççe'den birebir, e, Mehmet Hoca da yine tekrar ediyorum çok hakim olduğu için öyle bir reji seçti ki o ironisi de seyirciyle aslında ilk defa buluştu.
hmm.
O, o buluşunca seyirci çok daha rahat e, empati kurmaya başladı. Aslında mevzu şu, yani altında e, Hedda'nın cümlesi şu. E, bin sekiz yüz doksanlarda Ibsen çağdaş tiyatronun ilk temsilcilerindendir. Shakespeare'den sonra da e, en önemli şair olarak aslında bilinir.
Orada birisi mi var? Ona mı anlatıyorsun? Ha.
Yo, orada insanlar da var ya.
Ha, peki.
E, e, aslında şunu diyor.
<laughs> Orada hiç bilmeyen birisi var galiba şu, evet.
<laughs> Göz teması kurunca belki daha şey olur diye.
<laughs>
E, şunu diyor aslında, e, kadının yaşama amacını e, erkek belirliyor. Bu işte on dokuz, on dokuzuncu yüzyılda e, yazıldığı zamanların hikayesi.
Hmm.
Hep de kadın e, ve anti kahraman hikayelerini e, seçer Ibsen. Genelde hep erkek oyunları yazar ya, e, erkek yazarlar. E, ve kadın erkek tarafından belirlenen bu kendine ait olması gereken hayat amacının içinde kalarak aslında nevrotik bir e, duruma doğru sürüklenir. İşte panik ataklar, nevroz, hani kadınla meçleşen histeri,
Histeri.
Hmm, hmm, hmm.
e, kadınla meçleşen tanımlardır ya.
Hmm.
E, kadın ya bunu yapacak ya da kendi hayat amacını yaşamasına hazır olmayan e, toplumun topluma atacak kendini. Bu amacı seçmeyip.
Hmm.
Ama her iki tarafta da toplum buna hazır olmadığı için bir parçalanma söz konusu. Ee, şimdi yirmi birinci yüzyılda e, kadının bu seçimini kadına bırakabildik mi?
Hmm.
Aslında biraz da soru bu.
Güzel.
Ee,
Bizim akıllı izleyicimiz buna bayılır.
evet. Ve gerçekten bayılıyor.
Ciddi söylüyorum, ciddi söylüyorum. Çünkü bugün bugün artık hani sosyal medyada bir sürü aptallık gördüğümüz gibi bir sürü de güzel sorgulama ve tartışma görüyoruz.
Gerçekten bayılıyor. Evet.
Yani bunu belki Instagram'da göremiyoruz da daha çok işte Twitter'da görüyoruz. Ya da WhatsApp gruplarında bile görüyoruz. Ben kızımın e, annesi e, kadın gruplarını e, sevmediği için ben baba olarak kadın gruplarındayım.
Hı hı. <laughs> Çok haklısın.
E, üç, üç anneler grubundayım. E, herhalde benim programımı takip etmiyorlar. Ben sürekli programda söylüyorum. Ben o gruptayım diye. <laughs> Fakat beni unuttular yıllar öncesinden.
Grupta olduğunu mu unuttular?
Evet.
<laughs>
Ve ve e, bu genç anneler bir tartışmalara giriyor, giriyorlar WhatsApp'ta. Yani bu sadece e, bu anneler çocukları için endişelenerek eyvah yandık, yıkıldık, mahvolduk, memleket şöyle, memleket böyle değil. Bayağı böyle bir felsefik tartışmalara giriyorlar. Ara sıra böyle oradan kafamı çıkartıp bir dakika ben de buradayım demek <laughs> gerekiyor diyemiyorum. Çok ayıp olacak çünkü ben bütün bunları okumuş oluyorum. Yani niye okuyorum? Röntgenci olduğum için değil.
Hayır, ben de o grubun içindeyim yani.
Acaba çocuğumla ilgili bir şey mi var diyerekten, işte grip salgını mı var bilmem ne mi var falan <laughs> diyerekten.
Şey, evet, tabii.
Ee, ve e, bizim hakikaten e, bizim e, halkımız, herkesin elinde telefon var, yani kişisel bilgisayarlar var. Herkes sorguluyor, herkes okuyor, herkes merak ettiği şeyi Google'layabiliyor. Belki de, tabii biraz önce Cem'le de bu konuyu birazcık değindik ama belki de tiyatronun şu sıralarda sinemaya nazaran ilaç gibi gelmesinin nedeni bu. Çünkü yani evet, Hedda Gabler gibi bir büyük eseri e, hele hele böyle iyi oyuncularla, müthiş bir yorumla, Türkiye'nin bu teatral zenginliğiyle sunabilirsin fakat bunun filmini çekemezsin. Dolayısıyla e, bunu Cem için söylemiyorum, özellikle tenzih edeyim onu, ama bizim sinemamızla tiyatromuz arasında müthiş bir zeka farkı var ve entelektüel fark var. Yani belki de seyircinin de tiyatronun yükselişinde seyircinin bu arzusu da devreye giriyor.
Burada zaten tam da öyle. Şimdi biz e, Yeşim'le aynı zamanda Pangar aslında bir çatı. E, birçok farklı disiplini bir arada e, yaşatmayı hedefleyen bir çatı.
Hmm.
Yani orijinal materyaller yaratarak, işte e, Pangar Çevi Çocuk Evi diye açılımı olan bir tanesi de bunlardan çatının bir, bir altında olan e, tanımlardan bir tanesi de hata yapım atölyesi.
Ne yapım atölyesi?
Hata yapım atölyesi.
Hata.
Biz dört yıldır bunu yapıyoruz.
Ne demek o ya?
Hata yap.
Hata yapım atölyesi. Atölyenin adı bu ve hata yapım atölyesinin içinde seyirci yetiştirme kursumuz var.
Allah Allah.
Evet, yani her taraf oyuncu yetiştirme kurslarıyla dolu ya. Ama yani haftanın iki günü, haftanın üç günü giderek bir e, bir sertifika alabilmeniz ya da bir şey yapmanız oyunculukla ilgili çok mümkün değil aslında.
Hmm. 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 Hmm.
E, biz de dedik ki biz seyirci yetiştirme atölyesi yapalım.
Müthiş bir fikir bence.
E, ve dört yıldır e, on sekiz plus e, işte uçak motoru yapan öğrencimiz de var.
Hmm.
E, yeni e, üniversiteye girmiş de var, ev hanımı da var.
Hmm.
Ve yani inanılmaz bir e, talep var.
Hmm.
E, dört yıldır da bunu yapıyoruz. Aslında seyretme ile izlemenin farkını biraz mercek altına yatırdığımız bir yer.
Hmm.
Seyircinin bir sorumluluğu var.
Hmm.
Eee Yani televizyon izlemek gibi bir şey de değil. E, çünkü onun tanımını da kaybolduğunu ben otuz dokuz basamağı oynarken de hep fark etmiştim bundan beş altı yıl önce. Bir gün oyundan çıktığımızda Okan falan filan ağlayacaktık neredeyse. Çünkü biz buradayız, telefondan izliyor. Yani telefonu açmış, kendine bile orada seyretme şansını kendine vermiyor.
Evet. Hmm.
Ee, burada sahnede oluş biçimi seyirciyle bütünlenen bir hemhal olduğum bir durum.
Hmm.
Ee, onun gelmeden önce de bir görevi var aslında ve oradayken de bir görevi var.
Ama bu tabii ki bu paylaşım teknolojileri çok acayip oldu. Ben de bir gün burada e, galiba Harem Kabare ya da Eğlenceli Cinayetler Kumpanyası, hangisi tam hatırlamıyorum. Bir e, hanımefendi vardı. Böyle Açmış. Dedim hanımefendi onu indir artık ya. Yazık sana da yazık, bize de yazık falan. Ya, yayın açtım dedi.
Başta ona yazık. Aa.
Canlı yayın açmış.
Canlı yayın. Ondan sonra nasıl lan? Dedim hemen kapat.
<laughs>
Benim yayınım dedi.
Aa.
Ben onun yayınına müdahale ediyorum.
Evet.
Yani sen benim yayınımı basıyorsun.
Evet diyor.
Bana benim yayınımı kapattırmaya çalışıyorsun. İyi de o benim tiyatrom. Fark etmez. Bu da benim yayınım. Baba şimdi kavramsal olarak öyle bir birbirine girmiş durumda ki.
Karışmış durumda.
Ne yapacaksın?
Bir de bir zamandan sonra onu paylaşmadığı zaman o anı yaşamamış sayıyor. Amerika'da bu durumun bir artık bir hastalığın bir adı verilmiş ve tedavisi başlamış.
Evet, evet.
Yani onu paylaşmadıysam ben o anı yaşamıyorum. Halbuki onu paylaştığı an zaten o an tamamen gitmiş oluyor.
Evet.
Zaten yaşamadığı bir ana nail olmuş oluyor.
Evet, çok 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 acayip şey oldu.
Şimdi bundan sonrasında matinede bir e, böyle altmış yaş ortalaması.
Bir de matine suare oynuyorsun. Şimdi bu da acayip.
Evet. <laughs>
Yani hem Hedda Gabler oynuyorsun, hem matine suare oynuyorsun. Ne oluyorsunuz?
Siz oynamıyor musunuz?
Biz oynamıyoruz. Bizde o kadar seyirci
Oynarsınız.
Ya ya artık estağfurullah canım.
yok sizin.
bin iki yüz kişiye değil, altı yüz altı yüz bölün.
Hayır ama oynadık, oynadık.
Ya oynarsınız.
Matine suare oynuyoruz.
Vardı.
Hayır, dekorlu kostümlü bir işe kalkıştığın zaman
Tabii biz yedi buçuk metrelik tırla gidiyoruz yani gittiğimizde. Çok ciddi bir dekor var.
o nedir abi yedi buçuk metrelik tır?
Bayağı işte yani kamyonun
Ciddi mi
Bayağı evimiz var bizim.
yedi.
söylüyor?
Evet.
Evet.
Tır kaç metre olur? Ben bilmediğim için onu.
Bilmem.
Yani yedi buçuk metreyle, yani genelde dört metre olur da yedi buçuk metresinde mi gidiyorsunuz?
Yanlış bir şey de söyle. Ne bileyim ben. Hayır, tır...
yedi buçuk metre yüksekliği olan dekorumuzu
Ne?
Ha
Çok
sığdırdığımız bir tır.
pardon, uzunluğu değil.
büyük bir de- dekor.
Uzunluğu.
O ne ayol? Öyle mi sizin dekor?
Uzun, hayır canım uzunluğu, genişim.
Uzun mu yüksek mi?
Uzun ve yüksek.
Uzun da yüksek de.
Uzun da yüksek de.
<laughs> Büyük.
Her
<laughs> Ama
Ablacığım yedi buçuk metrelik tırı bilinçli olarak mı söylüyorsun?
sahneye sığmıyor zaten.
Tır, tırcı var mı aramızda, nakliyatçı?
hayır tır değil. Tır yanlış, bunu kesin, kamyon.
Kamyon.
<laughs> Hayır normal bir kamyona sığmıyor sonuçta yedi buçuk
Sığmıyor.
Büyük bir kamyon.
sığmıyor yani büyük bir yedi buçuk metrelik bir kamyona sığdı.
Ne yaptınız ya?
Öyle oldu.
Ana.
Ama çok iyi oldu dekorumuz.
Ama o kadar büyük kamyonla geliyorsun, hani sanırsın ki Rolling Stones.
Sanki <laughs> Madonna şeye çıkıyor.
Değil mi? Bayağı böyle tipler iniyor filan içinden böyle. Ibsen oynayacağız. Çok acayip.
İyi bir
Söyleyemiyoruz ya.
Ha?
Cem Yılmazer yaptı dekoru da ışığı da.
Güzel.
Çok iyi. Ee, yani e, delilerle dolu. E, Osman da e, Ankara Dil Tarih'ten mezun Osman.
Evet.
Bu rolle beraber yani bir hani normalde şey olur ya, bir diziyi kabul edersin ve sonra hayatını değiştirirsin. Ankara'dan İstanbul'a dizi için geleyim dersin.
Evet.
E, evli barklı adam Ankara'dan İstanbul'a <laughs> tiyatro oyunu için geldi, taşındı.
E işte çok. Bunlar ne güzel ama ilham verici. Şimdi Tuğrul Tülek, Yeşim Koçak, Tolga Çiftçi, Osman Karakoç, Nazan Diper, Merve Satılan e, oynuyorlar ve Ee, bir gala yapacaksınız.
Evet.
Bu kadar oynadıktan sonra.
Evet.
Neden? Akıllıca, doğru, e, uluslararası normlara uygun.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü bütün dünya, İngiltere vesaire benden iyi biliyorsunuzdur.
Evet.
Yani e, bir ay ya da birkaç ay oynuyorlar, ucuza bilet satıyorlar, seyirciyle beraber paylaşarak oyunu oynayarak oyunu oturtuyorlar, pişiyor, sonra gala gel.
Estağfurullah. Evet. Pişiyor. Tabii. Aynen öyle. Pişiriyor, oyun pişiyor. Evet. Biz
Evet.
Evet.
Kenter'de de öyle yapardık
Evet.
Evet.
değil mi Yeşim?
Yani cicimizi göstermeye hazır olduğumuz zaman olsun
Yıldız Hoca da.
Bravo.
istedik.
Evet.
yirmi sekiz Ocak'ta yirmi otuzda Beylikdüzü Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi'nde. Evet. Peki, şimdi bu müthiş, müthiş, müthiş. Bu tiyatron, tiyatronuz.
Evet, tiyatromuz.
Şimdi bununla birkaç sene gidersiniz herhalde Hedda Gabler'le.
E, valla bizim aslında e, yani her sene ya da iki senede bir klasik e, koymak gibi bir hedefimiz var. İşte daha önce de Macbeth'i koyduk. Şey de bir yerde aslında. Daha sonrasında da Soytarım Lear, e, e, Kumbaracı elli ile bir ortak projemizdi. E, Kral Lear'ı koymuştuk.
Hmm. Hmm.
E, o da öyle farklı maskelerle oynadığımız bir işti ama yine bir klasikti. Şimdi bu var. Şimdi önümüzde bir sene sonra hangi klasiği yapacağımızı konuşuyoruz.
Klasiklerle gidiyorsunuz.
Hayır yani bu, tabii bir tane klasik, bir tane bir e, yeni bir kabare projesi var.
Allah Allah, kafayı yemişsiniz yani.
O hangisi olacak bilmiyoruz.
Aa, kabarede gel buraya.
Evet geliriz.
Evet, peki. Ee, şimdi e, sizinle ilgili bir şey bulamadık yani, ayıp bir şey. Ne oldu, hatırladın mı? Doğan Apartmanı.
Ne o, hangisi? Ben görmüyorum ki.
Bu sen değil misin?
Evet benim.
Ha.
<laughs> Senin hem de senin kapında çekilmiştim ben bunu bir.
Benim kapım değil ayol bu. İç kapılardan biri mi bu?
Evet, iç kapılar.
Benim kapım mı? Ha, A blok.
Avlu, avluda girer girmez A, A blok.
Şimdi biz, ben size anlatayım şekerim. Biz bununla bir anda nasıl olduysa karşılıklı oturmaya başladık. <laughs> Tabii ben ev sahibiyim, bu kiracı. on üç yaşında. Ondan sonra işte benim iki dairem var farklı bloklarda. Böyle koş koş koş, anne annem de var falan filan.
Annenle de komşuydum. Dünya tatlısı.
Şimdi aa bir baktım benim böyle girişin üstü. Ondan sonra dairemden bakıyorum, ay karşımda bu. Fakat bizim bina tabii eskidir böyle, çoğu kişi bilir İstanbul'da yaşayan. elli yedi daire var ve bunlar çoğu birbirini görüyorlar. Fakat nasıl oluyorsa genç yaşlı bir terbiye var binada. Kimse kimseye bakmıyor. Fakat buna bakmamak mümkün değil. Ondan sonra, ondan sonra geçiyor balkona, oturuyor, çay içiyor, kahve içiyor falan.
Sabahlıklarımla.
Ben de diğer sanatkar olarak pek ortalara çıkmıyorum.
<laughs>
Ondan sonra şey yapıyorum falan. Yalnız, yalnız. Uzun aylar boyunca yalnız bir bakıyorum böyle.
Bir klasik düşünüyor.
Sonra, sonra, sonra bir şey oldu, flörtü oldu.
Bir klasik düşünüyorum acaba hangi?
Bu sefer ben salona geçmemeye başladım.
<laughs> Ay.
Çünkü usul o, birbirine bakmamak. Sonra şekerim, ne zamandı? Avlu dizisi mi başlıyordu?
Evet.
Avlu dizisi. O kadar alındım ki hem sana alındım, hem sana alındım, hem de bizim şeye alındım. Ne kızın ismi? Sarışın da çok güzel, o da dizilerde oynuyor.
Canan.
Canan.
Canan'ı. Giderken şey yapmadık diye mi?
Komşularını biliyorum bak.
Hayır, giderken bir şey yapmanıza gerek yok. Diziniz olunca taşınıyorsunuz. Biz fakir miyiz lan? Böyle ikisi de diziye girdiler, artık buraları bırakıyoruz. <laughs>
Ay sus. Hiç bu aklıma gelmemişti.
Nasıl? Aa, mahalleden şey yapıyor hani böyle var ya eski Türk filmleri hikaye. Artık bu mahalleden taşıma vakti.
Ya, ya Galata'yı o kadar sevenerek, severek taşındım ki. Ama o, çünkü dizi yapıyoruz.
Niye gittin dizi yapıyor? Ay şey de Canan da evlendi diye gitti. Evlenince gelin oldu, bizi terk etti.
Evlendi diye gitti o çocuk.
Al onu.
Belki de öyle.
Onun e, anasının dairesi.
Evet.
Bedavaya oturuyor.
Bedava oturuyordu.
E alsa, alsaydın, alsaydın kocanı otursaydın bedavaya, ne oldun sen?
Nerelere gitti şimdi verilen paralar? Doğan apartmanında bir de ya.
Ama ben bir Canan'da ilk başta bir şey, niye taşınıyor lan dedim. Hani millet buraya gelmiş, bu da taşınıyor. Dedim ki böyle mi oluyor hani parayı bulunca gideceğiz filan bir yer mi burası?
O... <laughs> Ne alakası var canım? Hiç, hiç onunla ilgili değil. Pa- param her zaman var çok şükür. <laughs>
<laughs> Bak Cem Yılmaz demedi bugün, sen söylüyorsun ha. Ay, çok acayipmiş.
Ama işte yani ne yapacaksın? Ya o İstiklal'de Emirgan'a taşındım.
Nereye taşındın ayol?
Çok tatlı benim mahalleydi.
Şimdi ne alaka Allah aşkına? Emirgan da çok güzel bir yer ama.
Çok. O artık o İstiklal'de, yani İstiklal'de kitapçısı, kahvecisi, orada yürüyor olmak müthiş bir zevkti. Yani onun için de ben altı yedi yıldır hep orada oturdum ama ne zaman ki artık İstiklal'e, ben yürümeyi çok seviyorum.
Hmm.
İstiklal'e çıkamamaya başladım.
Hmm. Hmm. Tabii oradaki...
Ee, seni ilgilendiren bir şey kalmayınca kötü oldu yani ama hala seviyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dönerim de belki.
Hmm. Vallahi bekliyoruz ben de yaşlar.
Ay gelirim.
Burada hiç meşhur yok.
Kim geldi benden sonra oraya? <laughs>
Tek meşhur benim ayol.
Tatlım.
<laughs> Hafta sonları kadın grupları geliyor. Fotoğraf kursuna yazılmışlar. Ben de böyle perişan vaziyette çıkıyorum birader. Orada da bir tanesi bir mihmandar, böyle mihmandar şeyi anlatıyor işte fotoğraf kursu.
Evet. Tabii İstanbul'un en eski şeyi.
Bir evet işte İstanbul'un eski harcında Okan Bayülgen'in oturduğu yer. Hop diye ben çıkıyorum.
<laughs>
Aa, hepsi bir arada. Pa, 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 pa filan. Bu ne bu? Böyle şey yapmışsın.
Aa, güne bakan.
Hayır senin sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle onun gibi bakıyorum güne işte.
Böyle şeylerin var değil mi böyle?
Çok seviyorum.
Bir şeylerin var yani hayat, felsefe, dalıp gitmeler.
Çok çocukluğumdan beri var.
Çok acayipmiş. Peki efendim, dur bakalım ne geliyor.
Ne gelir?
Ay bu çok hoş.
Ya.
Bu nereden bir...
O Edze Ali'nin e, bir fotoğrafı. E, Topal Şükran'ın maceralarından. E, o şeyle Onur Ünlü'yle bir film çektik.
Hmm.
Yeni bir film daha vizyona girmedi. Belki de girmez biliyorsun. Onur'un filmleri bazen <laughs> vizyona girmiyor. E, Topal Şükran'ın Maceraları diye bir eseri.
Hmm.
E, hiç diyaloğun olmadığı bir deneme aslında.
Hmm.
Ee, bir gün izletmek isterim sana da çok.
Ha.
Ee, diyalogsuz bir film.
Ama ne acayip. Ne acayip, ne kadar yani çok acayip. Hem tiyatro hem ama sinemada da inan.
Sinema.
Peki bu şimdi bu sizsiniz ikiniz.
Ya <laughs> çok tatlısın yani.
Bu herhalde prova değil mi? Bak gösterirsek herkes yani böyle mi oluyor der. Yani bu ne abi?
Prova değil.
Matine suare arası o.
Oyun arası.
Oyun
Ha
Yeni o evde.
arası.
oyun arası mı?
Tabii.
Bana kim birisi söyledi provalardan dedi. Ben dedim ne
İki oyun arası.
İki oyun arası bacaklarımızı dinlendiriyoruz.
yapıyorlar yani? Çok acayip.
Canım arkadaşımla.
Ama bu kadar vallahi kötü örnek oluyorsunuz yani. Böyle bu kadar çok iş yapan bir tiyatro bu kadar güzel gidiyor. Demek ki matine suareler filan, ha? Yorgunluk çok acayipmiş.
Vallahi güzel. E, o şey Yeşim aynı zamanda e, konservatuvarda da hoca.
Aman şekerim bilmez miyim? Biz tanışıp tanışıp niye unutuyoruz
Çok tanıştık, evet.
Evet çok.
birbirimizi? Sen hatırlıyor musun beni?
<laughs>
Sen ünlüsün, ben seni hatırlıyorum. Ben
Aman canım ne olacak? Sen ünlüsün asıl. Yani maşallah maşallah. Peki e, şimdi yirmi beşinden sonraki ilk oyun galiba yirmi sekiz Ocak'taki
Beylikdüzü.
Beylikdüzü.
Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü yirmi otuzda Beylikdüzü Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi.
Hı hı.
E, bu Biletix'ten mi alıyoruz bu biletleri?
Evet.
Ve sonra unutmamak gerekiyor. O arada oyun var mı ondan sonra?
dört Şubat Enka.
dört Şubat'ta var.
Nerede?
Enka'da.
Enka'da var.
Enka'da var.
Ee, ama e, galayı özellikle söyleyelim. Galaya da bilet alınabiliyor mu?
Ee, evet, belirli bir e, kısmını seyirciye ayırdık e, galada.
Hmm, güzel.
Belirli bir kısmı da bizim davetlerimiz olacak.
Hmm. Peki. Bu da e, sekiz Şubat'ta on altıda ve yirmi otuzda Zorlu Performans Sanatları'nda ve sonra DasDas'ta. DasDas'ta ne zaman sonra?
Tarihini şu an bilemiyorum ama Tiyatro Pangar'ın e, sitesinden ve e, Instagram hesabından da takip edebilirler.
Hmm.
Sonra Mart ayı oyunları daha kesinleşmediği için Biletix'e açılmadı.
Hmm. Ama büyük prodüksiyon.
Evet.
Yani ben bizi buraya kabareye davet ederdim ama büyük büyük yapıyorsunuz her şeyi. Evet,
Evet canım.
Dekor.
tiyatro, tiyatro, tiyatro.
Evet. O yüzden de hani seyircinin tabii kendini kurtarabilmesi için de öyle gidip üç yüz kişilik yerlerde oynayamıyoruz maalesef.
Hmm.
Hem sahneye de sığabilme durumu oluyor.
Hmm. Hmm.
Yani çok sahne bakımından çok zengin bir memleket değiliz maalesef. Yani yapılan sahneler hep çok amaçlı yapıldığı için hani çok amaçlı, çok amaçlı ama akustik sıfır.
Evet.
Yani tiyatro için o, o zemini az şey yapabileceğini, tutturabileceğini bir Kenter Tiyatrosu'nun akustiği gibi bir sahne bulmak çok zor mesela.
Hmm. Tabii ki ama ümitleniyoruz.
Ama maalesef bir tane iki tane olur. Evet.
Ümitleniyoruz. Nasıl sinemada bir yükseliş oldu.
Tabii ki. Burada da olacaktır.
Ardı ardına sinema salonları geldi.
Burada da olacaktır.
Tiyatro yatırımından da ümitliyiz. Peki hanımlar beyler, Demet Evgar, Osman Karakoç, Yeşim Koçak alkışlıyoruz hep beraber.